Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmamış bakın. Saat var arkadaşlar. Benim saatim bozuldu çünkü. Bakın bu şekilde. Bakın. Şöyle kulaklıklar var. Şöyle. Bakın. Şimdi açık tarafına gidiyoruz. Podide arkadaşlar göstereyim size. Öyle podide. Eli çalışmışlar var.
Baksana yeni emzikler çıkmış.
Bakın arkadaşlar yeni çıkmış bunlar.
Bak ama bu daha güzel.
Bakın. Bu da güzel anne.
Evet.
Bakın dondurmalı arkadaşlar.
Dondurmacısı yoktu bizde bunun.
Evet doğru. Dur bir dakika onları göstereyim. Bakın arkadaşlar öyle, öyle çalışmışlarını göstereyim size. Böyle. Bakın arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi Barbie'ler falan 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 var. Şimdi diğerlerini göstereyim size. Böyle. Makyaj seti. Çok büyük bunlar. O şekilde ha o setinler var. Bakın. Böyle şeyler var.
Aa, bu A yüz bir'e gelmişti, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum arkadaşlar.
Bak, aa, fiyatı ne kadar?
Fiyatı.
Aa, bak A yüz bir daha uygundu.
Hı hı. Dudağı değil. Pardon. Bakın arkadaşlar. Şöyle falan falan şeyler gelmiş. Bakın şurasını da göstereyim size. Şöyle. Şöyle göstereyim.
Bebeklere bak. Seninkinden çok farklı.
Bakın arkadaşlar benim için ne vardı.
Bakalım. Aa, pahalanmış.
Çok falanmış. Burayı da göstereyim. Ee, Barbie'li bunlar. Bakın. Şunlar da Barbie'li.
Beni çekme. Bundan almış mıydık biz sana?
Ne?
Bunlardan almış mıydık sana?
Yo.
Almadık değil mi? Diğer renkte kız almıştık.
Evet.
Bunun fiyatı. Bak o dört yüz lira olmuş abi ya.
dört yüz lira evet.
Bak şuraya bak.
Arkadaşlar çok tatlı bunlar arkadaşlar.
Bas diyor. Ha, çalışmıyor. Aa, kötü bir koku geldi mi diyor. Altılı mı yapıyor yoksa bu?
Bakın fiyatı. Arkadaşlar bakın şöyle bebekler var.
Yavaş yavaş kapat. Çıkalım.
Şurası. Bakın.
Kapat.